Ama üzücü olan da ne biliyor musunuz? Mukadder Hanım hem de Kazım Bey kardeşim. Asıl maalesef ama maalesef bizim iktisatçılarımız iktisat felsefesi kuramına çok uzak oldukları için, iktisat felsefesi kuramına çok uzak oldukları için bugün de dünyanın yeni bir iktisadi modele ciddi anlamda ihtiyacı olduğu bilinmesine rağmen biz dünyanın bu ihtiyacına cevap verme noktasında konuşmuyoruz. Halbuki bugün bizim, mesela benim önerim, yeni bir iktisat kongresi toplanmalı. Yine İzmir'de toplanmalı. Yeni bir iktisat kongresi toplanmalı.
Evet.
Toplanmalı.
Cumhuriyet döneminde olduğu gibi yine İzmir'de toplanmalı. Hocam bir de şeye
Şimdi abi ben böyle, şimdi birileri diyecek ki olur mu ya diyecek, paşam toplamış 24'te yeter o diyecek sen. Sen şimdi onun şeyini mi kaldırıyorsun <laughs> diyecek.
bir de bir şey parantez içinde ilave etmek istiyorum Sayın Vekilime. 2001 krizini hatırlarsanız Bilderberg toplantısının hemen arkasından yine küresel güçlerin sürekli adetleridir, toplanır toplanır her ülkenin küresel güçlerini, aslında küresel ekonomik güçlerini, küresel ailelerini toplayıp o ünlü para ödedikleri, bir takım yatırım yaptıkları gazetecilerini